Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben bugün fırında kadayıf dolması yapacağım arkadaşlar. Öncelikle 4 su bardağı toz şeker, 5 su bardağı sudan oluşan bir şerbet kaynattım. 2-3 damla da limon sıktım. Soğumaya bıraktım şerbetimi. 500 gram taze kadayıfım var arkadaşlar. Bir kase iri dövülmüş cevizim var. Bir tutam kadayıftan alıyorum. Şöyle dolma sarar gibi sarıyorum. Çok fazla sıkı olmasın. Şerbeti içerisine almaz çünkü. Ben kadayıflarımı sardım arkadaşlar. Şimdi 200 gram kadar tereyağı erittim. Kadayıfların üzerine gezdireceğim. 180 derecelik alt üst ayarındaki olan fırında alt üst kızarana kadar pişireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar kadayıfım pişti. Şimdi şerbetini vereceğim. Kadayıflarım sıcak, şerbetim soğuk bu arada.
Şöyle bir tepsi kapattım. Biraz şerbetini çekmesi gerekiyor. Arkadaşlar tatlım şerbetini çekti. Şöyle yakından göstereyim. Umarım beğendiğiniz bir tarif olmuştur. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Hayırlı günler.